Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havuçlu, şehriyeli, nefis bir yoğurtlu salata tarifiyle geldim. Kaşık kaşık yediren çok lezzetli bir tarif oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifimizin detaylarına geçiyorum. Öncelikle şehriyeyi haşlamak için tenceremize suyumuzu alıp kaynatalım. Kaynamış suyun üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzu ekliyorum ve üzerine iki su bardağı arpa şehriye ilave ediyorum. Dilerseniz farklı şehriye çeşitleri de kullanabilirsiniz ama bununla böyle tane tane çok daha güzel oluyor. Ara ara karıştırarak şehriyelerimiz hafif yumuşayana kadar haşlayalım. Çok fazla da e, haşlayıp aşırı yumuşamasına ve ezilmesine müsaade etmeyelim. Tam da bu kıvama geldikten sonra şehriyeyi haşlayıp suyunu süzdürelim ve soğumasını sağlayalım. Tamamen soğuduktan sonra e, uygun geniş bir kabın içerisine aldım. Ara ara suya tuttum e, birbirine yapışmaması için. Gördüğünüz gibi tane tane olmuş. E, şimdi salatamda kullanacak olduğum diğer malzemelerimi de doğrayıp hazır ettim. Şöyle bir küçük kase kadar konserve mısır kullanıyorum. beş altı adet e, kornişon salatalığı da yine küçük küçük olacak şekilde doğradım. Onu da içerisine ekliyorum. Bir tane büyük boy havucu rendenin ince tarafıyla rendeledim. Onu da içerisine ekliyorum. Hiç kavurmadım, pişirmedim. Çiğ olarak kullanacağım. Çok da güzel oluyor bu şekilde. Üzerine bir tutam ince ince kıyılmış dereotu ekliyorum. Dilerseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben sadece dereotu kullandım. Evet, bu malzemelerim hazır. Şimdi yoğurtlu kısmını hazırlayalım. Bir büyük kase e, yoğurt kullanacağım. Dilerseniz içerisine biraz da süzme yoğurt kullanabilirsiniz ama e, daha sulu bir yoğurt kullanmanızı tavsiye ederim. E, çünkü durdukça katılaşıyor kıvamı. Yoğurdun üzerine iki yemek kaşığı da mayonez ilave ediyorum. iki diş sarımsağı e, ezdim. Onu da içerisine ekliyorum. Damak zevkinize göre burada tuzunu da atabilirsiniz. Sonrasında bu yoğurtlu karışımı bir çırpıcı yardımıyla pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice çırpalım. Dediğim gibi daha katı kıvamlı seviyorsanız içerisine biraz daha katı kıvamlı, yani süzme yoğurt veya farklı yoğurt çeşitleri de kullanabilirsiniz. Benim e, kullanmış olduğum yoğurt ev yoğurdu. Şimdi hazırlamış olduğumuz yoğurtlu karışımı diğer malzemelerin üzerine boşaltalım ve güzelce karıştıralım. Ee, gerçekten çok lezzetli bir e, salata oluyor. Böyle kaşık kaşık yiyebileceğiniz efsane bir tarif. Dilerseniz içerisine garnitür ekleyebilirsiniz. Onlar da gayet güzel yakışacaktır. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Çok da lezzetli oldu. Ee, çay saatleri için, gün sofraları için tercih edebileceğiniz çok lezzetli bir salata oluyor. Evet, bu malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra hemen servis tabağına alıp servis edeceğim. Eğer bu aşamada yoğurdu az gelirse biraz daha yoğurt takviyesi yapabilirsiniz.
Evet, bugünlük de bu güzel tarifimizin sonuna geldik. Bunun gibi daha birçok salata tarifi, meze tarifi kanalımda mevcut. Onlara da göz atmayı unutmayın. Ee, birbirinden güzel, her evde bulunan malzemelerle hazırlayabileceğiniz e, nefis salata tarifleri kanalımda mevcut. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Tarifle alakalı aklınıza takılan sorular varsa onları da bana yorumlardan yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.